Bu hafta A101 marketlerde 750 gramlık Marmara Birlik Kurseli siyah zeytin 129 lira. Dardanel ton 2 x 170 gram ton balığı 175 lira. Torku Banada kakaolu fındık kreması 875 gram 199 lira. Torku 12 x 30 gramlık gofret 79 lira 50 kuruş. Ülker 70 gram frambuazlı sufle 28 lira. Ülker çikolata çeşitlerinde de indirimler var. Ülker 4 x 200 gramlık petibör bisküvi 89 lira. 170 gram rulo kat 55 lira. Bir şah 1 litre süt 41 lira. Yarım yağlı süt 32 lira 50 kuruş. Balköy 5 kilogram toz şeker 209 lira 50 kuruş. Öncü 900 gram biber salçası acı ve tatlı çeşitleri 139 lira 90 kuruş. Yayla 2 kilogramlık tane pirinç 139 lira. 100 gram Mehmet Efendi Türk kahvesi 79 lira 50 kuruş. 1 kilogram Çaykur Rize Turist Çay 269 lira. Ülker Probis 63 lira 50 kuruş. Ülker Çokoprens 49 lira 50 kuruş. 30'lu Fairy bulaşık makinesi kapsülü 239 lira. 650 milimlik Fairy bulaşık deterjanı 66 lira 50 kuruş. 1600 milimlik Persil sıvı deterjan 214 lira. 2,5 kilogramlık Fairy bulaşık deterjanı 219 lira. Yeni indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup takipte kalın.